İstanbul'daki otoparklarda taksi yoğunluğu. Son günlerde artan taksi denetimi sonrası trafikten men edilen taksiler, otoparkları doldurdu. Megakentte taksi tartışması devam ederken, denetimler de sürüyor. Şikayetler üzerine yapılan denetimlerde çok sayıda şoföre ceza kesilirken, araçlar da belli süreliğine trafikten men ediliyor. Men edilen araçlar ise yediemin otoparklarına çekiliyor. Otoparklar doldu. Son günlerde artan denetimler sonrası birçoğu 10 günlüğüne trafikten men edilen araçlar otoparkları doldurdu. Yediemin otoparklarındaki taksi yoğunluğu dikkat çekti. İBB, 10 ayı açıkladı. 6 Aralık'ta İstanbul Büyükşehir Belediyesi (İBB), 2022 yılının ilk 10 ayında taksilere ilişkin toplam 63.844 şikayet iletildiğini açıklamıştı. Şikayetlerin 28.467'si Çözüm Merkezi tarafından ispatlandı. Sizler de en son gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.